Üçüncü sorumuz. Barış'ın yukarıda ısı ile ilgili verdiği bilgilerden kaç tanesi yanlıştır? Yanlıştır kelimesine dikkat ediyoruz. Yanlış olanları bulacağız. Bir, ısı bir enerjidir. Bu doğrudur sevgili öğrenciler. İki, ısı alan bir cismin sıcaklığı her zaman artar. Burada her zaman kelimesine dikkat edelim. Isı alan bir cismin sıcaklığı eğer o cisim belli sıcaklığa gelip de hal değişimi olacaksa artmaz. Hal değişimi sırasında maddelerin sıcaklıkları değişmez. Dolayısıyla iki nedir? Yanlıştır. Üç, ısı termometre ile ölçülür. Isı termometre ile ölçülmez. Isı kalorimetre ile hesaplanır. Tekrar söylüyorum. Isı termometre ile ölçülmez. Isı kalorimetre ile hesaplanır. O halde bu da yanlış. dört. Isı birimi kaloridir. Evet, doğru. beş. Isı her zaman sıcak maddeden soğuk maddeye doğru akar. Bunun da doğru olduğunu biliyoruz. Soruda bizden bu bilgilerden kaç tanesinin yanlış olduğu isteniyordu. Şimdi yanlış olanları sayalım. Bir yanlış ve ikinci yanlışımız. O halde doğru seçenek B şıkkı. Şimdi dördüncü sorumuz. Oda sıcaklığını siz ölçseydiniz aşağıda verilen araçlardan hangisini kullanırdınız? Emel oda sıcaklığını aşağıdaki araçlardan hangisi ile ölçeceğine karar veremiyor. A. Dinamometre, B. Kalorimetre, C. Eşit kollu terazi, D. Termometre. A seçeneğine geri dönüyorum. Dinamometre. Dinamometre kuvvet ölçer. Dolayısıyla A seçeneğini eliyorum. Kalorimetre ısıyı hesaplar. Yani oda sıcaklığını ölçemez. Onu da eliyorum. Eşit kollu terazi. Eşit kollu terazi. Hatırladık mı? Eşit kollu terazi ne ölçerdi? Kütle ölçerdi. Adım eşit kollu terazi, soyadım kütle ölçer. Hiç unutmayalım. Adım eşit kollu terazi, soyadım kütle ölçer. Dolayısıyla C'yi de eliyorum. Geldik D şıkkına, termometre. Evet, oda sıcaklığını ölçmek için kullanacağımız araç kesinlikle termometredir. Doğru cevap D şıkkı.